Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle beraber <clears throat> Poppy Playtime, yok ya, o değil. Bir arkadaşımız demiş ki abi nasıl yükledin demiş Poppy Playtime Chapter 1 videoma. Hemen sana gönder şey yapıyorum. Şimdi Happy Mode indir diyoruz. Happy Mode indir şey yaptıktan sonra şu bakın tüm şeyler aynı olmalı. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ben çevireyim. Normalde bana her zaman kendi kendine çeviriyor. Ben yine de indiriyorum. Ayrıntılara tıklıyoruz. Ayrıntılarından ben güncelliyorum. Güncellemesi de böyle olabiliyor. Biraz hızlı bir video olacak. Biraz giriş yap. Çünkü. Şimdi bunu güvenlik taramasından geçiriyor. Güvenlik taramasından geçir, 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 geçir. Hadi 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 hadi. Hadi güzel, güzel koçum. Heh, geçirdi. Ben hemen Happy Mode uygulaması. Evet, şu an Happy Mode uygulamasındayız. Bakın şimdi Poppy Playtime Chapter 1 nasıl yükleniyor hemen gösteriyorum. Bakın. Geliyoruz bu arama bölmesine. Tıklıyoruz. Tıkladığımızda Poppy Playtime yazıyor zaten. Poppy Playtime'e tıkladığımızda 1, 2 ve 3. Bakın 1, 2 ve 3. şeylerini indirebiliyoruz. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey yapmayı unuttum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bakın burada daha fazla sürüm şey var. Oraya tıkladığımızda bakın en üstteki, bakın şurası, bakın titretiyorum, altında logo. Orası şey indirme, indirdiğinde çalışma şeyini gösteriyor. 2 milyon kişi indirmiş, 4.7 yıldız var. Görünüme tıkladığımızda bakın burada yer oluyor indir diye. Bu indire tıkladığımızda sonra kur çıkıyor. İndirmiydi. Kur çıkıyor. Kura tıkladığımızda da Poppy Playtime Chapter 1'imiz iniyor. Mobil halinde. Bakın. Bunu nasıl da indirebiliyorsunuz? Size hemen anlatayım. Şimdi buradan çıktığınızda da indirebiliyorsunuz. Ha, onu da belirteyim. Çıkıyorsunuz ya bu oyundan. Ay, uygulamadan. Geri döndüğünüzde bakın şu altında şu profil şey var ya, altında logo var. Onun yanındaki yerdeki indirme simgesine tıkladığımızda indirildi yerine tıkladığımızda bakın burada Poppy Playtime Chapter 3, Poppy Playtime Chapter 2, Poppy Playtime Chapter 1, Grand Theft Auto Vice City var. Yani GTA Vice City var. Yani bir aralar size bir tane şey göndermiştim ya. Neydi onun ismi? GTA Vice City videosu. Onu buradan indirdim. Böyle. Bakın buradan bu üçü aynı. Hep aynı işlemler uygulanıyor. GTA Vice City. Şimdi GTA Vice City ayrı bir dakika arkadaşlar. GTA Vice City ayrı bir oyun olduğu için buraya GTA VC yazdığınızda o anlar.
Bakın normal Grand Theft Auto Vice City indirmek istiyorsanız en üsttekine tıklayabilirsiniz. Ama Definitive indirmek istiyorum derseniz Definitive'ye tıklayın. Ben Definitive kullanmıyorum. Yani ben Definitive'yi sevmiyorum. Daha fazla sürümden her zaman uyguladığımız şeyi uygulayarak buradan indire tıklayarak, burada fotoğrafları da var, çok güzel. Buradan indire tıklayarak indirebiliyorsunuz. Gigabyte boyutu 3.1 GB, indirmek isteyenler indirebilir. Oha lan. Oha. Yuh. Bakın arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim var. Yani Kur'an-ı Kerim demeyelim de Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'e benzeyen bir kitap var orada. Vay seni. Vay seni. Tamam, burayı keselim. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey buradan indirildi. Bakın Poppy Playtime Chapter 3 de aynı. 2 de aynı. 1 de aynı. Bir dakika. 1 de aynı. Vice City de aynı. Bunu kur dediğinizde kuruyor. Silmek istediğinizde çöp kutusuna bastığınızda sile tıkladığınızda siliyor. Böyle bir video oldu. Evet. Çok güzel bir video. Bu videodan sonra 100 aboneye geçmek istiyorum. Ondan sonra 100 aboneden fazla olarak şunu da istiyorum ki bu videoya 100.000 like'dan fazla 100.000 like gelmesini istiyorum. İyi günler arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Tüm orucunu tutanların orucu kabul eylesin ya Rabbim. Tüm namaz kılan arkadaşlarımız namazı kabul olsun ya Rabbim. Allah'ım sen günahlarımızdan koru bizi ya Rabbi. Ramazan bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Görüşürüz.